Şaban Usta, sen dinleyelim. Yaptığınız iş ne?
Yaptığımız iş canlı sıvı, adı canlı sıvı. Isı ve ses yalıtım sağlar. yüzde otuz ısı, yüzde otuz beş ses yalıtımı sağlar.
Evet.
Toz kir tutmaz, nefes alma özelliği sahip, aynı zamanda yanmaz özelliği sahip bir ürün.
Bir de benim hakkımda konuş. Ne dedin?
Malzememiz yanmazlık özelliğine sahip, yanmaz.
Yanmaz. Evet.
Toz tutmaz, kir tutmaz, nefes alma özelliğine sahip. Aynı zamanda dekor bir üründür. Bir de tamiratı şudur. Örnek vereyim. Bu şekilde bir darbe oluştu duvarda. Etrafını ısıtıyorsunuz. Düz bir şeyle düzelttiğiniz zaman herhangi bir ustaya, herhangi bir malzeme ihtiyacınız da kalmıyor.
Anladım.
Ürünümüz bu kadar.
Canlı sıvı adı değil mi?
Adı canlı sıvı, evet.
Başka bir ismi var mı?
Normalde e, dekoratif sıvı diye de geçer, canlı sıvı diye de geçer.
Isıya ne kadar dedin sen?
yüzde otuz beş ısı, yüzde otuz ses yalıtım sağlar.
Hanımefendi orada yapıyor.
Bayan ustamız var.
Bayağı ustamız da var.
Evet.
O da çalışıyor. Peki ustam, tavsiyen nedir?
Nefes, nefes almasından dolayı her ev yapılması o gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Tavsiye? Ben kullanıyorum, memnunum.
Ee, on üç yıldır bu işi yapıyoruz.
on üç yıldır, evet.
Bununla ilgili Google sayfamızda e, güzel yorumlarımız var.
Eyvallah.
Ürünler hakkında, e, kullanışları hakkında. Yani herkese tavsiye ederim.
Teşekkürler. Eline emeğine sağlık. Ben de tavsiye ederim. Çünkü ben de kullanıyorum.
Ben teşekkür ederim.